Mesleki eğitim ve kişisel gelişim gibi alanlarda binlerce İstanbulluya ücretsiz eğitim veren Enstitü İstanbul İSMEK'te yeni dönem başlıyor.
Yeni dönem eğitim kayıtlarımız otuz bir Ağustos saat onda başlıyor. Yeni dönem eğitimlerimiz ise on dokuz Eylül Pazartesi günü İstanbullularla buluşacak.
Biliyorum ücretsiz çünkü çevremde var, üst komşularım var, gidiyorlar geliyorlar. Özele gittiğim zaman bayağı bir yani insanın yükü oluyor. Masrafı yüksek.
Bu sene eğitim dönemi boyunca bin tane eğitim programını İstanbullularla buluşturacağız. Bu bin rakamı aslında yüz yüze eğitim için ama aynı zamanda tabii ki uzaktan eğitim çalışmalarımız da aynı hızla devam ediyor. Orada da bu dönem üç yüz bulan bir eğitim programımız olacak.
Binin üzerinde bir kurs seçeneği varsa kesinlikle içinden faydalı olan ve insanlar için yararlı olan şeylerin olacağını düşünüyorum.
Hem bütün bilgilere İstanbul Senin üzerinden ulaşabilirler ve kayıtlarını yaptırabilirler. Aynı zamanda bizim kendi kayıt sistemimiz var.
E, güzel bir şey tabii. Hani işsiz olanlar oldu mu etrafta? İyi bir eğitim gördükten sonra da iyi bir gelecek elde edebilir diye düşünüyorum ben.
Yeni dönemde de bizim aslında hedeflerimiz arasında geçtiğimiz yıl olduğu gibi bölgesel istihdam ofisleriyle eğitim destekli istihdam projelerimiz var.
Daha sonrasından iş için bir kapı oluşturuyorsa çok güzel bir şey. Tebrik ederim İ B B'yi.
on altı milyon için çalışıyoruz.